Kotex Kadının Eserini sunar.
Bizim için, ülkemiz için bir ilk, Türkiye'nin ilk kadın neyzeni ve ney eğitmeni sevgili Burcu Karadağ, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kızım işte şu parçayı çal, bu parçayı çal derken benim her parçayı kendi kendime çalabildiğimi keşfettiler. Ve konservatuvar sınavlarına soktular. Ben piyano çalmak istemedim çünkü çok fazla tuşu vardı o küçük yaşta. <laughs> Çok korktum piyanodan. Ve dedim ki yani başka bir enstrüman çalmak istiyorum. O zaman seni neye yönlendirelim? Çünkü ney çok zor bir enstrüman ee, ve hani eğer bunu başarırsan ileride çok başarılı bir kadın olabilirsin dediler. Ama daha sonradan e, çok güzel bir dostluğumuz oldu neyle, beraber büyüdük. Sonra şöyle bir çıkış noktası buldum kendime. Dedim ki eğer ben kendi işimin patronu olursam, kendi müziğimi yapıp e, onları icra etmesi üzere diğer arkadaşları davet edersem daha huzurlu bir hayatım olacak. Daha önce hiç böyle neyiyle kendi kendine çıkıp da ben işte kendi grubumu kuracağım, şu müziği yapacağım diyen bir kadın olmamış. E, örnek alacağım kimse yok. Hatta bunu bir erkek olarak yapan, enstrüman çalarak yapan çok az sayıda insan var.
Hı hı.
Ne üflüyorsunuz? İnsanlar böyle bir bakıyorlar yani e, işte hani kıyafeti ne olabilir? Sürekli ilahi mi çalıyor? E, caz müziği yapan bir kadın neyzen nasıl olur? Konuşabiliyor mu?
Kadından neyzen olur mu?
Kadından neyzen olur mu? Bunları anlat anlat dur. Yani hani sürekli böyle bir kendini bir ispat e, dönemi de oldu. Hala da e, oluyor.
Biz kadınlar bunları o kadar güzel aşıyoruz ki, e, sonrasında da o kadar güzel yerlere geliyoruz ve ilham oluyoruz ki az önce dedin ya, örnek alacağım kimse yoktu diye, ama örnek olacağım çok fazla insan var.
En kötü zamanlarda bile güç bulacak şeyler bulmamız lazım kendimize. Yani benim e, dostlarıma, özellikle kadınlara vermeye çalıştığım en önemli mesajlardan bir tanesi budur.
Kotex Kadının Eserini sundu.